Serbest K ucu ile sabit L ucu arasına bağlanmış türdeş bir yayda oluşturulan ve saniyede bir birim ilerleyen X ve Y atmalarının T sıfır anlık konumları ve hareket yönleri şekildeki gibidir. Buna göre X ve Y atmalarının T sıfır andan itibaren geçen beş saniye sonunda görünümü, görünümleri aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar burada X'i ve Y'yi ayrı ayrı değerlendirdiğimde her bir saniyede bir birim gidecek. O zaman bir saniye sonra burada ve serbest uca geldiği için şöyle çizelim. Bir saniye sonra burada serbest uçta yansımada geldiği taraftan geri yansıyor. Yani baş yukarı gelmişse baş yukarı yansıyor. iki de şöyle aşağıya çizeyim biraz anlaşılsın diye. iki de burada, üç de kendi olduğu yerde, dört de burada ve beş de burada olmuş oldu. beş de burada arkadaşlar. Diğerine bakalım şimdi. Diğerini de farklı bir renkle çizelim karışmasın diye. Diğerinin rengine de arkadaşlar şöyle lila yapalım. Bakın şimdi burada bir T süre sonra buraya gelmiş oldu. E, sabit uç olduğu için baş yukarı gelen atma baş aşağı dönecek. iki T de burada, üç T de burada, dört T de burada, beş T de burada. O zaman bakın üst taraftaki burada olmuştu X. Şuna X diyelim. Y de alt tarafta oldu. Ve e, sabit uca üç birim uzaklıkta, yani bir, iki, üç. Yani üçüncü birimde, bu da dördüncü bölmede olmuş olacak. Yani arkadaşlar bakın şuradaki gibi gördüğünüz gibi üst tarafta ve alt tarafta burada en yakın e, şekil bu olduğu için buradaki bir görünümü almış olur diyeceğiz. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Bir fizik öğretmeni hareket konusunu anlatırken temel hareket kavramları ile ilgili aşağıdaki tabloyu tahtaya çiziyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A. bir numaralı kutucuğa metre bölü saniye yazılmalı. Bakın birimlerini yazmış burada. Yukarıdaki ifadelerin skaler mi vektörel mi olduğu belirtilmiş burada. O zaman bir nolu kutucuğa baktığımızda birimi süratin birimi metre bölü saniyedir. O zaman buraya metre bölü saniye yazmamız lazım. İvmenin birimi metre bölü saniye kare. Bunları ben doldurayım. Konum arkadaşlar skaler mi vektörel mi? Konum vektörel bir büyüklük. Hız vektörel bir büyüklük. Sürat skaler bir büyüklük. İvme de vektörel bir büyüklük. Buna göre ikiden devam edelim. Şimdi bir numaralı kutucuğa metre bölü saniye yazılmalıdır. Doğru çıktı. iki numaralı kutucuğa metre bölü saniye kare yazılmalıdır. O da doğru. üç numaralı kutucuğa skaler yazılmalıdır. üç numaralı kutucuğa baktığımızda burada arkadaşlar vektörel yazmalıyız. Çünkü konum vektörel bir büyüklük. Cevabımız Ceyhan oldu. Bu yanlış yani. Diğerlerini de okuyalım. dört numaralı kutucuğa vektörel yazılmalıdır. Evet, vektörel yazdık. beş numaralı kutucuğa skaler yazılmalıdır. Evet, sürat skaler bir büyüklük olduğu için bunu da yazdık. Cevap buradan C seçeneğinde hata yapılmış. Yani yanlış olan C seçeneği olmalı.
Uzunlukları ve sıcaklıkları eşit olan X, Y, Z metal çubukları özdeş mumlarla çubuklara yapıştırılmış özdeş K L M N P R iğneleri sıcaklığı yüz santigrat derecede sabit tutulan su dolu kap ile oluşturulan düzenek şekildeki gibi olup çubukların uçları kabın içerisinde suya temas etmektedir. Düzenekte önce K, sonra L, sonra da M iğnesi düştüğüne göre N P R iğnelerinin ilk düşenden itibaren düşme sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar bakın burada hayli bu ısıtıcıyla e, buradaki e, metal çubuklarımız ne yapıyor? E, ısınıyor. Isınınca ısı iletim katsayıları maddeler için ayırt edici bir özellik. Önce K, sonra L, sonra M düşüyorsa buraya demek ki önce X aktarmış. Yani X'in ısı iletim katsayısı büyük olduğu için önce K iğnesi düşmüş. O halde arkadaşlar burada geçen süreye ben önce düştüğü için bir saniye desem, sonra Z'nin X'ine iki saniye desem, Z'de, e, Y'de bunu üç saniyede aktarmış olduğu için önce K, sonra L, sonra M düşmüş. Burada geçen süreleri belirttim. Şimdi aynı süreler yine burada X, Y, Z çubuklarımız var. Bakın e, X için demiştik bir saniyede aktarıyor. O zaman buraya bir saniye diyeceğiz. Y için, Y için arkadaşlar üç saniye demiştik. Buraya üç diyeceğim. Z için de iki saniyede aktarıyordu. Buraya da iki diyeceğim. Şimdi bakalım uç noktalardaki iğneler için, N P R iğneleri için konuşalım. En önce en kısa sürede olan, bakın burada Z, burada X olduğu için ikisinin toplamı üç saniyede ulaşmış oldu. İkisinin toplamı dört saniyede ulaşmış oldu. İkisinin toplamı beş saniyede ulaşmış oldu. O zaman en erken, en erken P düşmüş oldu. Sonra arkadaşlar N düşmüş oldu. En geç de burada e, R düşmüş oldu. P N R şeklinde düşme sıralaması bu şekilde gerçekleşir. Yani cevap Denizli olmalı diyeceğiz. Deniz seviyesindeki ortamda bulunan şekil birdeki kap içine konulan boş kola kutusu ve buzun ilk sıcaklıkları sırasıyla T bir T ikidir. Sistem bir süre sonra şekil ikideki gibi buzun bir kısmı erimiş olarak, bakın bir kısmı erimiş, tamamı erimemiş. Denge sıcaklığında ısıl dengeye geliyormuş. Burada ısıl dengeye gelmiş. Buna göre yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur? Kap ile dış ortam arasındaki ısı alışverişi önemsizdir şeklinde veriliyor. O halde bunun da bir kere normal şartlarda yani sıfır santigrat derece bir atmosfer basıncı olduğunu, yani buzun e, erime sıcaklığının sıfır santigrat derece olduğunu da belirtilmesi lazım. bir. T bir sıfır santigrat dereceden büyük mü? Evet, T bir sıfırdan büyük. Nereden anladık peki? Buz eriyor arkadaşlar. Buzun erimesi için bir kere kutudan, kutu koladan ısı alması lazım. O zaman bu sıfır santigrat derece erime sıcaklığı olduğu için bunun da sıfırdan daha büyük bir sıcaklığı olması lazım ki buzu eritsin, enerji versin. Yani bir kesinlikle doğrudur. iki. Denge sıcaklığı sıfır. Su buz karışımı son durumda arkadaşlar. Buzun tamamı erimemiş. Tamamı erise, biraz da kutu kola buna e, ısı enerjisi verse sıcaklığını artı bir derecede çıkarabilirdi. Fakat ne olmuş? Buzun tamamı erimemiş. Su buz karışımı var. Su buz karışımlarının denge sıcaklığı dengeye ulaştığını da söylemiş. Denge sıcaklığı normal şartlarda sıfır santigrat derecedir. Doğru.
T iki sıfırdan küçüktür demiş. E, T iki sıfırdan küçük olsaydı arkadaşlar, yani olma ihtimali de var. Yani iki ihtimalde söz konusu, sıfır olsa e, hemen erimeye başlayacak. Sıfırdan küçük olsa bir süre bekledikten sonra erimeye başlayacak. E, onunla alakalı net bir bilgi verilmiş mi bana? Bir süre sonra diyor bakın. E, bir sistem bir süre sonra. E, bir süre sonraki konum böyleyse hemen eridiğini veya bir süre sonra eridip erimediğini bilmiyorum. Bilmediğimden dolayı burada ihtimaller söz konusu. Yani T ikinin sıfır olma ihtimali de var. Sıfırdan düşük bir sıcaklık olma ihtimali de var. Ondan dolayı da bunun hakkında net konuşamayız. Üçüncüsü için bir ve iki kesin doğru. Cevap D seçeneği olmalı. İç direnci önemsiz, üreteç, ideal voltmetre ve ampermetre ile oluşturulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre işlemlerinin hangilerinin sonucunda ampermetrenin gösterdiği değer artar demiş. Yani akım artacak. Arkadaşlar devremizde bir üreteç var. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre başlangıçta devreden ana koldan çıkan akım bu direncin, sonra bu direncin üzerinden geçip sonra bu direncin üzerinden geçip devreyi tamamlıyor. Yani devremize uyarladığımızda I çarpı I ana koldaki akım, yani ampermetredeki akım eşdeğer direncimizde bir, iki, üç tane direncimiz var. O zaman üç R diyelim buna. Şimdi gerilimimiz sabit. Sabitken arkadaşlar akımın artması için direncin azalması lazım. Yani ampermetrenin gösterdiği değer artması için akımın işte direncin azalması lazım. O zaman bir, K anahtarını kapatmak. K anahtarını kapattığımız arkadaşlar ne oluyor? Buradaki direnç kısa devre oluyor. E, kısa devre olunca geriye sadece şu iki tane bu de, dirençle bu direnç kalıyor. Yani buradaki direncimiz ne yapıyor? iki R'ye iniyor. R, üç R iken iki R'ye inmesi direncin azalması akımı artırıyor. Yani ampermetrenin ölçtüğü değer artıyor. Doğru. iki. L anahtarını kapatmak. L anahtarını kapattığımızda buraya e, paralel bir direnç bağlıyoruz. Paralel bağlayınca burası R, burası R olunca R bölü iki oluyor arkadaşlar eş değeri. R, R, burada iki tane R var. E, burası da R bölü iki olunca iki buçuk R oluyor. iki buçuk. Biraz önce neydi? üçtü. Şimdi iki buçuk oldu. Yani direnç azaldı mı? Azaldı. O zaman akım artar mı? Artar. Yine ampermetrenin okuduğu değer arttı. M anahtarını kapatmak. M anahtarını kapattığınızda zaten voltmetre üzerinden akım geçirmez. Geçirmediği için ölçüm yapar. Biraz önce ölçemiyordu. Diğer ucu bağlantılı olmadığı için şimdi ölçecek sadece. Gerilimi ölçecek ama. Devrede yine üç tane R'miz olmuş olacak. Yani M'yi, yalnız M'yi kapattığımızda yine buradan R, yine buradan R, yine buradan R dirençlerini kullanıp voltmetre burada herhangi bir direnç artışı veya azalışı sağlamadığı için buradaki M'yi kapatmak ampermetre okunan değeri etkilemez, değiştirmez. Hem direnç değişmedi hem akım değişmedi. Onun için ampermetrenin ölçtüğü değer de değişmez diyoruz. Cevap bir ve iki, yani C seçeneği doğrudur.
Şekil birdeki yatay sürtünmeli düzlemde bulunan buz patencisi vücudunun şeklini değiştirmeden kayıyor. Şekil ikideki sürat patencisi yatay sürtünmeli düzlemde doğrusal yörüngede hızlanarak hareket ediyor. Şekil üçteki silindir yatay sürtünmeli düzlemde sabit öteleme hızı ile hareket ediyor. Buna göre buz patencisi, sürat patencisi ve silindirden hangilerinin hareket yönleri ile aynı yönde sürtünme kuvveti etki eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere buz patencisi kayarken hareketine zıt yönde olmuş olacak. Diyelim sağa doğru hareket ediyor burada. Hareketine zıt yönde bir sürtünme kuvvetine maruz kalacak. Bize aynı yönde, hareketiyle aynı yönde demiş. O zaman bir olmaz. Bir olmaz. iki. Buradaki sürat patencisi ne yapıyor? Hızlanıyormuş arkadaşlar. Hızlanabilmesi için bakın hızlanarak hareket ediyor. Ne yapması lazım? Arkasını geriye doğru itmesi lazım. Ayaklarını geriye doğru itmesi lazım. Geriye doğru iterken de ayağını hop ne yapıyor? Sürtünme kuvveti bu yönde olmuş oluyor. Yani hareket yönünde olmuş oluyor. O zaman yerden, yerden bir destek alarak yani sürtünme sayesinde ne yapıyor? Yere bastırarak burada sürtünme hareketiyle aynı yönde olmuş oluyor. Bu olur. Gelelim metal silindire. Metal silindir ise ne yapıyor? Sabit öteleme hızıyla. Şimdi dönen cisimlerde arkadaşlar üç tane ihtimal var. Birincisi bu, bu yönde hızlanabilir. Dönen cisim için konuşuyorum. Hızlanıyorsa şöyle hızlanıyorsa diyelim. İkincisi sabit hızla gidiyorsa ikiye sabit hız diyelim şöyle sabit. Üçüncüsüne ise yavaşlıyorsa diyelim. üç yavaşlıyorsa şöyle bu da yavaşlıyorsa yavaşlayan bu dönen cisimlerde o zaman sürtünme kuvvetlerinin hangi yönde olduklarını belirteceğim. Bir kere hızlanıyorsa arkadaşlar hareketli aynı yönde olmuş oluyor sürtünme kuvveti. Hareketli aynı yönde. E, sabit hızla gidiyorsa sürtünme kuvveti yok. F S eşittir sıfır. Eğer yavaşlıyorsa sürtünme kuvveti de harekete zıt yönde şöyle olmuş oluyor. O halde bu ne yapıyormuş? Sabit öteleme hızıyla gidiyor. Yani sürtünme kuvveti yok. Üçüncüsünde sürtünme kuvveti söz konusu değil. O zaman başlıyoruz. Hangisinin hangisinin e, yönünüz e, hareket yönüyle olduğunu, aynı yönde olduğunu söylemiş. O zaman bize yalnız iki yani sürat patencisi olduğunu, B seçeneğinin doğru cevap olduğunu gösterir. L saydam ortamından K saydam ortamına gönderilen kırmızı renkte I bir ışını izlediği yol şekil birdeki gibi, M saydam ortamından K saydam ortamına gönderilen kırmızı renkte I iki ışını izlediği yol şekil ikideki gibidir. Buna göre L ve M ortamlar arasında geçişlerinde kırmızı renkte I üç, I dört, I beş ışınlarından hangilerinin izlediği yol şekildeki gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın kırmızı ışığı göndermişiz L'den K'ya ne yapmış? Sınırdan gitmiş. Çok yoğun ortamla az yoğun ortama ışığı gönderdiğinde bu şekilde sınırdan gider. Yani ben buna iki N kırıcılık indisine buraya da N diyeyim. Çoktan aza gelmiş.
Peki bakın burada aynı şartlarda yine alfa açısıyla göndermişiz K ortamına ama ne yapmış arkadaşlar? Alt tarafa sapmış, yani tam yansımış. Şimdi şöyle düşünün. Birinci ile kıyas yapalım. Eğer ben üst tarafın kırıcılık indisini artırırsam üst tarafa doğru sapacak. Alt tarafın kırıcılık indisini artırırsam da alt tarafa doğru sapacak bu ışın. Yani tam yansımaya uğrayacak. O zaman üst tarafı değiştirmiyoruz. Demek ki alt tarafın kırıcılık indisini artırdığımız için ışık alt tarafa doğru sapmış. Bakın L'nin artırılmış hali M. O zaman M'nin kırıcılık indisine de üç N dedim. Kırıcılık indisleri arasındaki ilişki N M N büyük, sonra N L, sonra da N K olduğunu anladım. M L K şeklinde bir sıralama var. Şimdi bu nereden geliyor? M'den L'ye geliyor. M'den L'ye gelirken arkadaşlar gördüğünüz gibi çoktan aza gelmiş. E çoktan aza geliyorsa o zaman e, L K'dan büyük ya, üst tarafın kırıcılık indisini artırıyoruz. Artırdığımız için hani L olarak düşünelim bunu diyoruz. L olarak bunu düşünürsek üst tarafa doğru bu ışığı kendine doğru çeker. Yani sınırdan gidebilir. Yani böyle bir durum gerçekleşebilir. Şimdi L'den M'ye gönderiyorum. L'den M'ye. L'den M'ye gönderince azdan çoğa gönderiyoruz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bir ışık gelmişse diğer ortama geçer ve normale yaklaşır. Yani burada tam tersi, tam yansıma yapmış. Tam yansıma yapması için L'nin M'den büyük olması gerekiyor. Ama L M'den büyük değil ki. Yani ikinci ışığımız yanlış çizilmiş. üç. L'den M'ye gelmiş. Evet, L'den M'ye gelmişse az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiği için normale yaklaşarak kırılması lazım. Bu doğru çizilmiş. O halde arkadaşlar bu olabilir. Bu da doğru çizilmiş. Bu da yanlış çizildiği için cevap i üç ile i beş, i üç ile i beş yani C seçeneği doğrudur diyeceğiz.